Şimdi bizim bir video fikrimiz var. Öyle değil mi abla? Ama Yılmaz abinin tepkisinin tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için ona böyle bir kırma videosu daha göndermek istiyoruz sizlere. Kesintisiz. Çok güzel olacak bir video. Hemen. Yılmaz abi.
Ne var lan?
Abi ben sana şu mikrofonu bir vereyim.
Ne yapacağım oğlum YouTube'a?
Abi iyi bir video yapmak istiyoruz biz. Kırılma testi.
Oğlum her gün video mu olur?
Olur abi, niye olmasın?
Kaldık bununla sıkıntı arkadaş ya.
Herkese iyi seyirler.
Açık mı?
Tabii abi, açık olmaz mı?
Ne videosu yapacağız?
Abi kırılmaz yapalım. Herkesin en çok sevdiği şey bir şeyi kırmayı çok, izlemeyi çok seviyorlar hatta.
Nereden geldi bu tampon? Bu Ankara'dan gelen mi? Aynen bu Ankara'dan gelen. Aha keser burada. Onur! Ne yapıyorsun oğlum? Abi video yapacakmış. At oğlum oradan bir tane tampon. At. At görsünler at. Orta katta kim var lan? At lan bir tane de sen. En üstteki. At lan bir tane. Oğlum kafama gelmesin bak üstü. Daha ne istiyorsun oğlum?
On numara abi.
Teste devam mı? Ama oğlum kamerayı öbür tarafa çevirsene.
Devam abi. Dur.
Kamerayı ters çevir dedim.
Çevirelim.
Tamam gel. Getir lan o tamponu buraya. Evet arkadaşlar sizin piyasada aldığınız tamponlar var ya. Renginden bellidir zaten. Nereden geldiğini anlarsınız. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Bunu bir kardeşimiz gönderdi. Bu tamponu gönderen kardeşime de selam olsun. Baba bu tampon olmaz. Bunu kalıplayamayız. Ama ben başka bir yerden temizini buldum. Sıkıntı yok. Onu halledeceğiz bu arada. Senin de haberin olsun. Şimdi size diyorlar ya yok iki kat, üç kat bilmem ne polyester yapıyoruz işte falan filan. Bunların hepsi hikaye baba. Bak bunu sekiz kat dökmüşler al. Al baba görüyorsun. Al. Görünüyor mu oğlum? Sanki dersin inşaatta galas söküyoruz. Götür oğlum tamponları. Düz koy bak. Abi de düz koy düz. Al. Al baba. Al baba. Al kırılsın. Al kırılsın. Al kırılsın. Kırılmaz baba. Allah'a emanet olun. Al.